6. Bölüm. 1906 baharında kısa bir tatil için Atlantic City'ye gittim. O an için elimde hisse senedi yoktu. Biraz hava değişikliği iyi gelir diye düşünüyordum. Bu arada ilk brokerım olan Harding Brothers'a geri dönmüştüm ve orada oldukça aktif bir hesabım vardı. Aynı anda 3-4 bin hisse alıp satabiliyordum. Aslında bu miktar henüz 20 yaşındayken Cosmopolitan'da alıp sattıklarıma eşitti. Ama Bucket Shop'larda verdiğim bir puanlık marjla New York Menkul Değerler Borsası'nda benim adıma işlem yaptıran brokerların istediği marj arasında büyük fark vardı. Anımsayacaksınız. Size Cosmopolitan'dayken 3500 şeker hissesiyle kısa pozisyonda olduğumu, ortada bir şeyler döndüğünü hissettiğim için de işlemi kapattırdığımı anlatmıştım. Böyle hislere sık sık kapılırım. Genellikle de bunlara kulak veririm. Ama bazen de bu hislerime kulak asmaz, hislerime körü körüne uymanın saçma olduğunu düşünürüm. Bu kapıldığım hisleri fazla pro içmiş olmama, uykusuzluğa ya da karaciğer rahatsızlığıma bağlarım. Ama daha sonra hep bu içgüdülerimi dinlemediğime pişman olurum. Bazen hislerime kulak asmamaya karar veririm. Ertesi gün borsaya gittiğimde her şeyin yolunda olduğunu, hatta hisselerin değerinin artmış olduğunu görür, elimdekileri satmadığıma sevinirim. Ancak daha ertesi gün mutlaka bir düşüş olur. Bir yerlerde bir şeyler ters gitmiştir ve ben fazla mantıklı davrandığım için para kazanma fırsatını elimden kaçırmış olurum. Bunun nedeni de fiziksel olmaktan çok psikolojiktir. Şimdi size bu olaylardan bir tanesini anlatacağım. Özellikle bu olayı seçtim çünkü bedeli benim için oldukça ağır oldu. Bu olayı 1906 baharında Atlantic City'de tatildeyken yaşadım. Benim gibi Harding Brothers'ın müşterisi olan bir arkadaşımla birlikteydik. Borsayla hiç ilgilenmiyor, tatilin tadını çıkarmaya çalışıyordum. Benim için borsaya ara vermek kolaydır. Elbette elimde önemli hisse senetleri yoksa ve borsa fazla hareketli değilse. O günlerde borsa yükselme eğilimindeydi. Genel piyasa koşulları son derece elverişliydi. Borsa biraz durgundu ama ortam uygundu ve her şey fiyatların yakında artacağını gösteriyordu. Bir sabah kahvaltıdan sonra bütün gazeteleri okuyup bitirmiş, denizden topladıkları midyeleri havadan kuma atıp kırarak yemekle meşgul martıları seyretmekten sıkılmış, arkadaşımla kıyı boyunca yürüyüşe çıkmıştık. Gündüz yaptığımız en heyecanlı şey bu yürüyüştü. Vakit henüz öğlen olmamıştı. Tuzlu havayı ciğerlerimize soluyarak yavaş yavaş yürüyor, zaman öldürüyorduk. Harding Brothers'ın İskele Caddesi'nde bir şubesi vardı. Biz de her sabah buraya uğrar, borsa açılış fiyatlarına göz atardık. Bu yalnızca bir alışkanlıktı. Çünkü benim elimde hiç hisse senedi yoktu. O gün borsa oldukça yüksek ve aktifti. Fiyatların daha da yükseleceğine inanan arkadaşımın elinde o günkü değerinden birkaç puan daha düşükken aldığı bazı hisse senetleri vardı.
Bana elindeki hisseleri tutup daha sonra daha yüksek fiyattan satacağını, bunun yapılabilecek en akıllıca şey olduğunu anlatmaya başladı. Oysa o anda benim onu dinleyecek halim yoktu. Durmuş fiyat tahtasındaki değişiklikleri inceliyordum. Hisselerin çoğunun fiyatı yükselmişti. Biri hariç, Union Pacific. Birden içime Union Pacific hissesi satma isteği doğdu. Bu isimin nedenini kendi kendime sordum ama yanıt bulamadım. İçimde UP hisselerinde kısa pozisyona girmek için inanılmaz bir istek vardı. Gözlerimi fiyat tahtasında gezdirerek diğer hisselere bakmaya çalıştım ama gözlerim başka hiçbir şeyi görmüyordu. Aklımda sadece ve sadece Union Pacific hissesi satmak vardı ve nedenini bir türlü anlayamıyordum. Herhalde çok garip görünüyordum ki yanımda duran arkadaşım birden beni dürterek ne oldu diye sordu. Bilmem dedim. Uykun mu geldi dedi. Hayır, uykum gelmedi. Şimdi gidip o hisseyi satacağım dedim. Sezgilerimi dinlediğim zaman para kazandığımı biliyordum. Üzerinde boş talimat makbuzları olan bir masaya doğru yürüdüm. Arkadaşım da beni izledi. Borsada 1000 adet Union Pacific satılması emrini veren makbuzu müdüre uzattım. Ben makbuzu yazar ve kendisine uzatırken müdür gülümsüyordu. Ancak talimatı okuyunca gülümsemesi dağıldı ve bana baktı. Doğru mu yazdınız diye sordu. Ona bakmakla yetindim, o da makbuzu aceleyle götürüp görevliye verdi. Arkadaşım ne yapıyorsun dedi. Satıyorum dedim. Neyi satıyorsun diye bağırdı bana. O borsanın yükselmesini beklerken ben nasıl olur da düşecekmiş gibi satış yapabilirdim. Ters giden bir şeyler vardı. 1000 tane UP dedim. Niye diye sordu büyük bir heyecan içinde. Başımı sallayıp belirli bir nedeni olmadığını anlatmak istedim. Ama o benim bir tüyo aldığımı sanmış olacak ki beni kolumdan tuttuğu gibi dışarıdaki koridora çıkardı. Böylece diğer müşterilerin ve ortalıkta dolaşan kişilerin gözlerinden ve kulaklarından uzakta konuşabilecekti. Ne duydun diye sordu bana. Çok heyecanlanmıştı. UP onun en sevdiği hisselerden biriydi ve elinde bol miktarda bulunuyordu. Getirisi yüksekti ve arkadaşım gelecekte de fiyatın artacağını umuyordu. Ama yine de kulaktan dolma da olsa fiyatın düşeceğini duyunca ilgilenmişti. Hiçbir şey duymadım dedim. O zaman ne diye satıyorsun? Bilmem ki dedim. Yalnızca gerçeği söylüyordum. Haydi uzatma Larry dedi. Hiçbir şeyi boşuna yapmadığımı bilirdi. 1000 Union Pacific hissesi satmıştım. Borsa bu denli yüksekken bunu yaptığıma göre mutlaka bir nedeni olmalıydı. Bilmiyorum diye yineledim sözlerimi. İçime bir şeylerin olacağı doğuyor. Ne olacak? Bilmiyorum, herhangi bir nedeni yok. Bildiğim tek şey bu hisseyi satmak istediğim. Şimdi gidip 1000 tane daha satacağım. Ofise geri dönüp ikinci bir satış talimatı verdim. Eğer ilk 1000 hisseyi satmakta haklıysam, bunun karşılığını almam gerekir diye düşünüyordum.
Bana inanıp inanmamakta bir türlü karar veremeyen arkadaşım, ne olabilir ki diye ısrar ediyordu. Eğer ona birilerinden UP'nin düşeceği tüyosunu aldığımı söyleseydim, bir saniye bile düşünmeden tüyoyu kimden aldığımı bile sormadan satardı elindekileri. Ne olabilir ki diye sordu yeniden. Milyonlarca şey olabilir dedim. Ama hiçbirinin garantisi yok. Sana sebep gösteremem. Gelecekte ne olacağını da göremem. O zaman delisin dedi. Zır delisin sen eğer o hisseyi doğru dürüst bir neden olmadan satıyorsan. Neden satmak istediğini hiç mi bilmiyorsun? Neden satmak istediğimi hiç mi bilmiyorum. İçimden öyle geliyor dedim. Kendimi tutamıyordum. O yüzden gidip 1000 hisse daha sattım. Arkadaşım daha fazla dayanamadı ve beni kolumdan yakaladığı gibi yeter artık, sen sıfırı tüketmeden buradan gidelim dedi. Sezgilerimi tatmin edecek kadar hisse satmıştım. O yüzden son 2000 hissenin raporunu beklemeden çıkıp gittik. Aslında bu hisse çok iyi bir nedenle bile satmak istemeyeceğim bir hisseydi. Borsa bu kadar yüksekken ve görünürde hiç düşme belirtisi yokken 3000 hisse satmakla yetinmem gerektiğini anlamıştım. Ama daha önce böyle duygulara kapıldığımda, düşündüğümü yapmadığımda hep pişman olmuştum. Bu hikayelerden bazılarını arkadaşlarıma anlattım. Onlar da bana bu duyguların sezgi olmadığını, bunların sürekli aktif olan bilinçaltımın, yani yaratıcı aklın bir dışa vurumu olduğunu söylediler. Sanatçılara farkında olmadan bazı şeyleri yaptıran akıl bu bilinçaltıdır işte. Belki de bende bu bir birikimdi. Ayrı ayrı önemli olmayan ama bir araya geldiğinde beni etkileyen faktörlerin bir bileşimiydi. Belki arkadaşımın körü körüne hisse senedi alması beni onun tam tersi bir şey yapmaya itmişti. Ben de gözüme herkesin beğenisini toplayan UP'yi kestirmiştim. Sezgilerin nedeni ya da kaynağını anlamak zordur. Bildiğim tek şey, borsa gittikçe yükselirken Harding Brothers Atlantic City şubesinden 3000 adet Union Pacific hissesi kısa durumda çıkmış olmam ve içimin de son derece rahat olmasıydı. Son 2000 hisse için ne fiyat aldıklarını merak ediyordum. O yüzden öğle yemeğinden sonra ofise gittik. Bir baktım ki borsa daha da yükselmiş ve bu arada Union Pacific biraz daha değerlenmiş. Arkadaşım boşuna satmışsın hisseleri dedi. Kendi hisse satmadığı için seviniyordu. Ertesi gün borsa biraz daha yükseldi ve arkadaşım da pek neşeliydi. Yine de ben UP hisselerini satmakta haklı olduğuma inanıyordum ve haklı olduğumu düşündüğüm zamanlarda asla sabırsızlık etmem. Sabırsız davranmanın ne anlamı olabilir? O gün öğleden sonra UP'nin artışı durdu ve akşama doğru değer kaybetmeye başladı. Çok geçmeden benim 3000 hisselik satışımın ortalama fiyatının altına indi. Kendimi daha da haklı hissetmeye başladım ve elbette bu yüzden daha fazla hisse satmaya karar verdim. Borsa kapanmadan 2000 hisse daha satmıştım.
Tek bir sezgi yüzünden 5000 UP hissesi kısa pozisyona girmiştim. Harding'in ofisindeki marjımla en fazla bu kadar hisse satabilirdim. Tatildeydim ve 5000 hisse kısa durumdaydım. Demek ki tatilimi kesip New York'a dönmem gerekiyordu. Hemen o gece New York'a döndüm, orada her şeyi daha yakından izleyebiliyordum. Gerekirse daha çabuk hareket edebilecektim. Ertesi gün San Francisco'da deprem oldu. Korkunç bir felaketti. Buna rağmen borsa ancak 1-2 puan düşüşle açıldı. Fiyatlar hala yükseliyordu. Zaten borsa yüksekse halk hiçbir zaman felaket haberlerine göre karar vermez. Eğer borsada düşme eğilimi varsa durum değişir. O zaman felaketler düşüşü hızlandırır. Her şey genel havaya bağlıdır. San Francisco depremi de borsada yaratması gereken etkiyi yaratmadı. Çünkü borsa yükselmeye kararlıydı. O gün bitmeden fiyatlar eski düzeylerini yakalamıştı. 5000 hisse kısa durumdaydım. Darbe inmişti ama elimdeki hissenin fiyatı inmiyordu. Tahminimde haklıydım. Ama banka hesabım kağıt üzerinde yerinde sayıyordu. Ben UP hisselerinden satarken benimle Atlantic City'de olan arkadaşım bu duruma hem üzülüyor hem de seviniyordu. Bana şöyle diyordu. Amma attın oğlum, belki borsa yükselmeye devam edecek. Herkesin tersine gitmeye ne gerek var? Sonunda sen yaya kalacaksın. Biraz bekle dedim. Fiyatların düşmesini kastediyordum. Tehlikenin ne kadar büyük olduğunun ve Union Pacific'in de düşüşten en fazla zarar görecek hisse olduğunu çok iyi biliyordum. Bu arada Wall Street'in bu kadar kör olabileceğini de aklım almıyordu. Biraz bekle de senin gibilerin düştüğü duruma düş. Sürüm sürüm sürüneceksin diye yanıtladı beni. Sen olsan ne yapardın diye sordum. Southern Pacific ve diğer şirketlerin uğradığı milyonlarca dolarlık hasarı görmezden gelip UP hisselerini satın mı alsaydım? Bütün hasarları ödedikten sonra temettüleri ödeyecek parayı nereden bulacaklar? Belki de depremden sonra durumun anlatıldığı kadar kötü olmadığını düşünüyorsun. Ama bu gidip de depremden zarar gören yolların hisselerini almak için yeterli bir neden olabilir mi? Söyle bakalım. Arkadaşımsa, evet haklı olabilirsin demekle yetindi. Ama nedense borsa sana katılmıyor, fiyatlar yalan söylemez. Fiyatları hemen öğrenemiyoruz ki dedim. Bak şimdi, Kara Cuma'dan bir süre önce bir adam Jim Fisk'le konuşuyor, altın hisselerinin pek yakında değer kaybedeceğini gösteren 10 kanıt sayıyordu. Sonunda kendi sözlerine kendisi de inandı ve Fisk'e hemen gidip birkaç milyon altın hissesi satacağını söyledi. Jim Fisk de adamın yüzüne bakıp, sat tabii, hemen sat. Kısa pozisyona gir, sonra da beni cenazene çağır dedi. Evet dedim. Eğer o adam o hisseleri satsaydı ne biçim zengin olmuştu şimdi. Sen de gidip biraz UP satsana. Ben satmam. Ben akıntıya karşı kürek çeken tiplerden değilim.
Ertesi gün o günün borsa raporları gelmeye başlayınca borsanın düşüşe geçtiğini anladık ama yeterince hızlı düşmüyordu fiyatlar. Artık borsanın esaslı bir düşüşten kurtulamayacağından emin olduğum için gidip 5000 hisse daha sattım ve böylece satışımı ikiye katlamış oldum. Artık çoğu yatırımcı durumu fark etmişti ve brokerların satışlarına hiç de itiraz etmediler. Eskisi gibi beni uyararak dikkatsizlikle suçlamadılar. Daha ertesi gün borsa iyice tepetaklak olmuştu. Zamanında uyanmayanlar kafalarını taşlara vuruyordu. Elbette ben şansımı zorlamaya devam ettim. Yine hisse miktarını ikiye çıkardım ve 10.000 hisse daha sattım. O anda yapılabilecek en iyi şey buydu. Düşündüğüm tek şey haklı hem de %100 haklı çıkmamdı ve bu benim için arayıp da bulamadığım bir fırsattı. Ondan en iyi şekilde yararlanmak benim elimdeydi. Daha fazla hisse sattım. Bu kadar çok hisse sattıktan sonra ani bir yükselişle elimdeki karın ve hatta sermayenin büyük bir kısmı yok olup gidebilirdi. Bu olasılığı düşünüp düşünmediğimi bilmiyorum ama aklıma geldiyse de üzerinde fazla durmadığım kesin. Bir kere deprem olmuştu. Artık geriye dönüş yoktu. Yakılan binaları bir gecede, üstelik de bedavaya tamir edemezlerdi. Para olsa bile bunu birkaç saat içinde yapmaya olanak yoktu. Körü körüne oynamıyordum. Laf olsun diye satmamıştım o hisseleri. Ne başarı başımı döndürmüştü, ne de San Francisco'nun haritadan silinmesiyle ülkenin geri kalan kısmının da hurda yığınını boyladığını düşünüyordum. Tam tersine, benim aradığım şey panik değildi. Ertesi gün bütün hesaplarımı kapattım. 250 bin dolar kar etmiştim. Bu, o güne kadar kazandığım en büyük paraydı. Birkaç gün içinde elde etmiştim bu kazancı. Borsa ilk iki gününde depreme fazla aldırmadı. Bunun ilk gün gelen telgrafların o kadar da olumsuz olmamasından kaynaklandığı söyleniyor. Ama bence halkın menkul kıymetlere bakışını değiştirmek biraz zaman alıyor. O günlerde profesyonel borsacılar bile son derece yavaş ve dar görüşlü davrandılar. Size verebileceğim ne bilimsel ne de çocuksu hiçbir açıklama yok. Size neyi neden yaptığımı ve bunun sonucunun ne olduğunu anlatıyorum yalnızca. Beni daha çok cebimdeki 250 bin dolar ilgilendiriyordu ve gerisi pek de umurumda değildi. Artık zamanı geldiğinde istediğim kadar büyük oynama şansına sahip olacaktım. O yaz Saratoga Springs'e gittim. Aslında tatile çıkmıştım ama bir yandan da borsayı izliyordum. Bir kere borsadan uzak kalmayı isteyecek kadar yorulmamıştım. Ayrıca birlikte tatil yaptığım herkes borsayla aktif olarak ilgileniyordu. Bir araya geldiğimizde doğal olarak borsadan söz ediyorduk. Bu arada lafta borsacılık yapmakla gerçek alım-satım yapmanın farkını da yakından anladım.
Konuştuğum kişilerin bazıları borsadan söz ederken mangalda kül bırakmıyordu. Ama bunun gerçek hayatta da böyle olduğuna inanmak zordu. Harding Brothers'ın Saratoga'da bir şubesi vardı. Şirketin birçok müşterisi yaz aylarını orada geçiriyordu. Ama bana kalırsa o şubeyi reklam olsun diye açmışlardı. Bir sayfiye şehrinde şube açmak birinci sınıf bir reklamdır. Tatildeyken ben de o şubeye gidip müşterilerle sohbet ediyordum. Müdür New York ofisinden gelen çok kibar bir adamdı ve tanıdık yabancı ayırmadan herkese yardımcı olmaya, bu arada da mümkünse iş yapmaya çalışırdı. Burası tüyo toplamak için en iyi yerdi. At yarışlarından borsaya kadar her tür tüyo bulunuyordu burada. Ofistekiler benim tüyolarla ilgilenmediğimi biliyordu. Bu yüzden müdürün New York ofisinden yeni gelen tüyoları kulağıma fısıldadığı olmazdı pek. Sadece gelen telgrafları uzatıyor, New York'tan gelen haberler burada demekle yetiniyordu. Elbette gözüm borsadaydı. Benim için fiyat tahtasını izlerken bir yandan da borsadaki gelişmeler hakkında tahminde bulunmak bütünleşmiş bir işlemdir. Bir gün eski dostum Union Pacific'in artmaya başlayacağını fark ettim. Fiyat zaten yüksekti ama hisseyi düzenli olarak satın alan ve elinde tutan biri var gibiydi. Önce birkaç gün hisseyi izlemekle yetindim ve izledikçe de anladım ki gerçekten de bu hisseleri satın alan biri vardı. Bu kişi ucuz vurgunculardan değil, bankada kabarık hesabı olan ve ne yaptığını bilen biriydi. Son derece akıllıca davranıyordu. Bundan emin olur olmaz ben de doğal olarak o hisseden almaya başladım. Fiyatı 160'tı. Azar azar alıyor, her seferinde 500 hisse alarak almaya devam ediyordum. Ben hisseleri aldıkça fiyatı da yavaş ve güvenli adımlarla artıyordu. Ben de kendimden çok emindim. Hissenin daha da değerleneceğine inanıyordum ve banttan gelen bilgiler de benim düşüncemi doğruluyordu. Birdenbire müdür yanıma gelip New York'tan bir mesaj aldıklarını, elbette doğrudan telgraf bağlantıları vardı ve benim orada olup olmadığımı sorduklarını söyledi. Şubeden evet cevabını alınca, sakın bir yere gitmesin, söyleyin ona Bay Harding kendisiyle görüşmek istiyor demişler. Bekleyeceğimi söyledim. Bu arada da 500 tane daha UP hissesi aldım. Harding'in benimle ne konuşacağını anlayamıyordum. Bunun borsayla ilgili bir şey olabileceğine ihtimal vermiyordum. Satın aldığım hisseye göre bol bol marjım vardı. Çok geçmeden müdür gelip Ed Harding'in beni şehirler arası telefondan aradığını söyledi.
Merhaba Ed, dedim. Oysa ne oluyor sana, çıldırdın mı diye yanıtladı. Sen çıldırdın mı dedim ben de. Neler karıştırıyorsun diye sordu. Nasıl yani dedim. O hisseden o kadar alınır mı? Niye? Marjım yeterli değil mi dedim. Marjla ilgisi yok. Acemi çaylaklar gibi davranıyorsun dedi. Anlamadım. Niye o kadar Union Pacific hissesi aldın? Fiyatı yükseliyor da ondan. Saçmalama. Insiderlar seni göz göre göre kandırıyor. Senin sırtından para kazanıyorlar. Paranı gidip at yarışlarında kaybetsen daha iyi. Hiç olmazsa biraz eğlenmiş olursun. Seni böyle kazıklamalarına izin verme. Beni kazıklayan falan yok dedim. Ben kimseye anlatmadım ki hangi hisseyi aldığımı. Ama onun da sözü bitmemişti daha. Sen bu hisseye her dalışında ucuz kurtulamazsın. Hala şansın varken sat şu hisseleri. Artık elinde tutamazsın. O üçkağıtçılar satıyor bütün hisseleri. Ama banttan gelen bilgiler aldıklarını gösteriyor, dedim. Larry, emirlerin gelmeye başlayınca az kalsın yüreğime iniyordu. Allah aşkına gözünü aç. Vazgeç bu sevdadan hemen. Her an tepe taklak inebilir hissenin fiyatı. Ben üzerime düşeni yaptım. Hoşça kal, dedi ve telefonu kapattı. Ed Harding çok akıllı, kimsenin bilmediği şeyleri önceden duyabilen biriydi ve üstelik de gerçek bir dosttu. Kendi çıkarını hiç düşünmeden karşısındakine yardıma hazırdı. Kulağının ne kadar delik olduğunu iyi biliyordum. Benim UP alımlarında güvendiğim tek şey ise, yıllardır hisseleri izlemenin bana kazandırdığı deneyim ve hisse fiyatları artmadan önce ortaya çıkan bazı belirtileri fark etmiş olmamdı. O anda fiyatların insiderların çevirdiği bazı dolaplar yüzünden suni olarak arttığına inanmaya başladım. Belki de Ed Harding'in hata yapmamı önlemek için katlandığı zahmetler beni etkilemişti. Hem aklına hem de iyi niyetine güveniyordum. Onun önerisine uymamı sağlayan şeyin ne olduğunu bilmiyorum ama sonuçta onu dinledim. Elimdeki bütün Union Pacific'leri sattım. Elbette fiyatlar düşecek diye elimdeki hisseleri sattığıma göre biraz da kısa pozisyona girmem uygun olurdu. Ben de sattığım hisselerin üzerine 4000 hisse daha sattım. Satışların çoğunu 162 civarında yaptım. Ertesi gün Union Pacific şirketinin yöneticileri hisse başına %10 temettü vereceklerini açıkladı. Önce Wall Street'te kimse inanmadı bu habere. Köşeye sıkışmış kumarbazların yapacağı bir blöfe benziyordu bu. Bütün gazeteciler şirket yöneticilerine saldırdı. Bu arada Wall Street uzmanları kararsız davranırken borsa kaynamaya başladı.
Union Pacific'in fiyatı arttı ve dev birkaç işlemden sonra rekor düzeye ulaştı. Borsa salonunda çalışanların bazıları bir saat içinde servet kazandılar ve daha sonra pek de zeki olmayan bir uzmanın yaptığı bir hata yüzünden 350 bin dolar kazandığını duyduk. Ertesi hafta borsadaki koltuğunu sattı ve ertesi ay kendisine bir çiftlik satın aldı. Elbette o %10'luk temettü haberini duyar duymaz kendi deneyimlerimi duymazdan gelerek bir tüyoya kulak asmanın bedelini ödeyeceğimi anladım. Kendi düşüncelerimi bir dostumun kuşkuları yüzünden değiştirmiş, iyi niyetli ve genellikle de haklı olduğu için onun fikirlerine öncelik tanımıştım. Union Pacific'in rekorunu görür görmez, bu ise de kısa pozisyonda olmak akıl kârı değil dedim kendi kendime. Dünyadaki bütün servetimi marj olarak Harding'in ofisine yatırmıştım. Bu durum beni fazla kaygılandırmıyor ama hiç mi hiç sevindirmiyordu. Gün gibi açık bir gerçek vardı, o da benim bandı doğru okumuş olduğum ama sonra Ed Harding yüzünden doğru kararımdan caydığımdı. Artık pişmanlığa yer yoktu. Hiç zaman kaybetmeden harekete geçmem gerekiyordu. Hemen kısa pozisyonumu kapatma emrini verdim. Borsada 4000 UP hissesi alma emrini verdiğimde hisse fiyatı 165'ti. Şimdiden 3 puan kaybetmiştim. Brokerlarım hisseleri almaya çalışırken fiyat önce 172'ye sonra da 174'e çıktı. Raporlar gelince gördüm ki Ed Harding'in dostluk kaygıları bana 40 bin dolara mal olmuş. Kendi kararlarına diretemeyen biri için bu ceza az bile. Bence yine de ucuz bir ders oldu. Fazla üzülmedim. Çünkü hisselerin fiyatı artmaya devam etti. Hissenin fiyatı beklenmedik bir şekilde hareket etmişti. Şirket yöneticilerinin temettü kararını önceden kestirmeye olanak yoktu. Ama ben bu kez kendi kafama göre davranacaktım. Kısalarımı kapatmak için 4000 hisse satın alma emrini verir vermez, kâr etmek için banttan gelen fiyatları okumaya başladım. 4000 hisse satın aldım ve onları ertesi günün sabahına kadar elimde tuttum, sonra da sattım. Böylece kaybettiğim 40 bin doları yerine koymakla kalmadım, ayrıca 15 bin dolar da kâr ettim. Ed Harding beni bu kadar düşünmeseydi çok büyük bir kazanç sağlayabilirdim. Ama yine de bu ders benim için çok yararlı oldu ve borsa eğitimimi tamamlamamı sağladı. Yalnızca tüyolara boş verip kendi düşüncemde diretmeyi öğrenmedim, aynı zamanda kendime güvenim arttı ve eski alım-satım yöntemimin son kırıntılarını da üzerimden atmış oldum. Saratoga deneyimi, keyfi, deneme yanılma yoluyla süren son olay oldu. O günden sonra tek tek hisse senetlerine değil, borsanın genel ortamına bakmaya başladım. Böylece borsacılık okulunda sınıf atlamış oldum. Ama bu benim için uzun ve zor bir aşama oldu.
Eserin 6. bölümünü de tamamladık. 7. bölümde yeniden görüşünceye dek esen kalın.